Vatandaş Konuşuyorum bu haftaki bölümde vatandaşlarımıza soğan fiyatlarındaki artışı nasıl değerlendirdiklerini sorduk. Cevapları gelin hep birlikte seyredelim. Kilosu 30 lirayı aştı biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Çiftçimiz kaça sattı soğanı dersen bilirsinizdir. Soğan çuvallarını ürettiğinde kimisi satamadı. 75 kuruş bildiğim kadarıyla 1 lira, 1,5 lira. Şimdi 30 lira olması çivisi çıktı demek. 30, 28 lirayı falan görüyorum <laughs> yani soğanı. Bu 30 lirasını görmedim de. Yani bir soğan değil, her şey anormal. Çok da konuştuğumuz zaman suçlu <laughs> duruma düşmeyelim. İçeri de götürebilirler. Tabii bu diyeceklerim bunlar. Bir düzen olması lazım. Her şey.
Soğanın kilosu 30 lirayı aştı. Ne düşünüyorsun?
Ya bana ne, boş ver çıkarsınlar. Ne düşüneceksin ki başka? Ne güzel millet geçinip gidiyor işte. Boş ver.
Merhaba. Merhaba. Soğanın kilosu 30 lirayı aştı. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Yani daha başımıza neler gelecek acaba? <laughs> Yapacak bir şey yok.
Alabiliyor musunuz?
Yo, yani şu an kimse alamıyor bence, et gibi aynı durumda.
Ben bile çok aç kalıyorum. Çiğ et yememe rağmen.
Merhaba. Soğanın kilosu 30 lirayı aştı. Ne düşünüyorsun fiyatlarla ilgili?
Pek ilgilenmiyorum o şeylerle, yalnız olduğum.
Abi merhaba, iyi günler. Soğanın kilosu 30 lirayı geçti. Ne düşünüyorsun?
Yapacak bir şey yok. Yaşasın Tayyip. Herkes koyun. Koyun olmasa 30 lira olmaz değil mi? 20 sene oldu. Kimse dönüp de sağ sola bakmadı. Direkt baktılar değil mi? İnşallah 40 lira olur. Yaşasın Tayyip. Bak ben 30 senedir Tayyip'e oy vermedim. Ama bu sefer Tayyip'e vereceğim. Mesela Tayyip %1 zam yapıyorsa esnafa gidiyorsun %50 zam yapıyor. Anladın mı? Bu da bir çıkar. Seni beni düşünen yok. O yüzden Tayyip'i yapıyor. Bu sefer oyum Tayyip'e. Yaşasın Tayyip.
Abi merhaba, iyi günler. Soğanın kilosu 30 lirayı aştı biliyorsunuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz fiyatlarla ilgili?
Ne diyelim, tarlada bedava ama piyasada önünü alamıyoruz.
Neden sizce bu artış?
Ortadan piyasa işte. Başıboşluktan neden alacak?
Merhaba, soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Geçmiş olsun. Az bile.
Evet. Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz fiyatları?
Ya fiyatlar tabii ki çok ama yapılacak bir şey yok. Ne yapalım? Geçen sene patatesti, bugün de soğandı.
Soğan yani mecburi bir şey. Mecburi yiyoruz bunu. Ama çaresizlikten yiyeceğiz artık, ne yapalım. Ekonomi bayağı durum kötü. Başka ne diyeyim şu andaki? Yani bunu artık çoğu kişilerde ben Letgo'dan olsun market TikTok'tan olsun. Bayağı döküyorlar bunu. Hepsini derelere döküyorlar. Domates, geçen Antalya'dan gördüm. Domatesi dereye döküyorlar. Ama bizden, ama çiftçiden, ama şeylerden. Şu çiftçi derelere döküyor ya, mahsus mu döküyor, ne yapıyor bilmiyorum onu. Diyecek bir şey bulamıyorum ben. Kanki.
Soğanın kilosu 30 lirayı geçti. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya yapacak bir şey yok.
Vallahi bence ucuzdur. Ben söyleyeyim, ucuzdur. 60 olması daha iyidir.
Teşekkür ederim. Soğanın kilosu 30 lirayı aştı. Ne düşünüyorsunuz fiyatlar hakkında?
Enflasyon. Yani soğan değil mi?
Soğan bildiğimiz soğan. Hani yemeğe koyuyoruz ya. 30 lirayı aştı kilosu. Onu soruyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Normaldir. Bu ülkede.
Neden normal?
Bu ülkede yani Türkiye'de. Yani 30 lira ben nasıl alayım? Bir vatandaş olarak ne yiyeceğim? Alamıyorum yani.
Soğanın kilosu 30 lira oldu. Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok pahalı. Çok pahalı. Menemenin de soğanlı mı soğansız mı tartışması bitmiş oldu. Soğanın yüksek fiyatlı olmasından dolayı artık menemeni de mecburiyet karşısında soğansız yapacağız.
Merhaba, sorayım mı? Soğan 30-35 lirayı gördü. Ne düşünüyorsun?
Hayırlısı olsun, ne diyelim. <laughs> Yani çok yüksek, böyle bir şey olamaz. Soğan 35 lira, insanlar soğan ekmek yesin diyorlar. Ne yiyecekler? Bilmiyorum. Allah yardımcıları olsun. Herkesin kendi seçimi.
Teşekkür.
Maalesef biz yanıyoruz seçimlerde.
İyi günler. Soğanın kilosu 30-35 liraya çıktı. Ne düşünüyorsun?
Çok pahalı. Sadece onu söyleyebilirim. Başka söyleyecek bir şey yok yani. Alamıyoruz.
Bir şey soracağım. Soğanın kilosu 30 lirayı gördü. 30-35 lira arasında. Ne düşünüyorsunuz bu fiyatlar hakkında?
Korkunç bir şey. İlk defa böyle şeyler yaşıyoruz. Ne diyelim yani? Ne diyeyim yani, millet bir şey alamıyor, ekmek alamıyor, bir şey alamıyor. Ben emlakçıyım. Hepsi mağdur insanlar. Nasıl, nereye gidecek bu böyle? Bir tane çıkmış 10 milyara, 15 milyara. Depremde yardım, hiçbir yardım olmuyor. Hangisini sayayım ya? Hangisini sayayım, hangisini diyeceksin kardeşim? İnsanlar kötü. Ama böyle gitmez. 45 gün sonra biter ben
Sana. Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsun bu fiyatlar hakkında?
Alırım. Yine de alırım. Allah kimseyi başımızdan eksik etmesin kızım.
Teşekkür ederim.
Ne düşüneceğim? Millet ölüyor açlıktan. Yani.
Soğanın kilosu 30 lirayı gördü. Ne düşünüyorsun fiyatlar hakkında?
Yüksek, fiyatlar yüksek. Zor, geçim zor.
Ben burada yaşamıyorum. Şimdi buradaki yaşayanları da durumunu gördüğüm için yaşamayan biri olarak yorum yapmak da istemiyorum açıkçası. Ama zor, geçim zor.
Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz fiyatlar hakkında?
Ya ne bileyim ben.
Soğanın kilosu 30-35 lirayı gördü. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel, daha 50 lira olması lazım.
Neden?
Olmalı.
Neden ama?
Olmalı. Olması gerektiği için.
Merhaba. Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Olabilir. Biraz da çiftçi kazansın. Çiftçi kazansın biraz da. 5 liraya sattığımız zamanlar da oldu. 50 kuruşa sattığımız zamanlar da oldu. Şimdi para etsin yani.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Ben bir şey düşünmüyorum şu anda.
Abi merhaba. Soğanın kilosu 30 lira oldu. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Her şey ortada apaçık. Ne düşünelim?
Pahalı mı soğan sizce?
Çok ucuz. Keşke 60 lira olsa.
Alabiliyorsunuz yani. Rahatlıkla.
İroni yaptığımı herhalde anlamışsındır.
Ben de devam ettiriyorum herhalde, anlamışsın.
<laughs> Ya ortam demek ki bu halk bu kadar zaman bu sistemi, bu hükümet seçtiğine göre demek ki halinden memnun. Diyecek bir şey bulamıyorum ben. Yani adamın cebinde soğan alacak parası yok. Öbür tarafta uçak alıyor Cumhurbaşkanı alkışlıyor. Beynini yemiş diyorum ben bu vatandaşı.
İyi günler. Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ağzından çıkmasaydı keşke. Vallahi demin de <laughs> ya ne desem şimdi, herkese bakıyoruz yani sadece. Öküzün trene baktığı gibi bakıp geçiyoruz. Yabancılar zengin. Zengin olan zengin, bizim gibiler de böyle boş şeyle geziyoruz. Hiçbir tane aldığımız yok. Ya demin demiştim keşke böyle mikrofon çıksa karşıma da konuşsam diye, başka şey istesem olacakmış. Bu kadar. Ya garibanlık, garibanlık bitirdi. Memleketi bitirdi. Ama herkes hayatından memnunuz diyor.
Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz? Ucuz mu sizce? Alabiliyor musunuz?
Hiç alamıyoruz. Alamıyoruz. Gerçekten emekliyiz. Alamıyorum.
30 lira oldu. Ne diyorsunuz? Soğan yani sonuçta.
Ne düşüneyim? Çok yanlış. Ay Allah yardımcımız olsun. Allah olmuyor.
Her şey içine soğan doğranıyor. Buzla yarışıyor neredeyse hani.
Aynen. Mecburen soğan kullanıyorsun işte.
Her yemeğe soğan.
Artık soğan yemeyeceğiz. Yemeklerimiz tatsız.
Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Bir ay sonra 10 liranın altına iner, merak etme sen. Şimdi yeni mahsul çıkıyor.
Belki bu Türkiye bitirdi. Bu öyle konuşuyor. O AK Partili.
Abi sen ne düşünüyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Gel sen ne
Türkiye bitti bitti.
Domates alınmıyor, salatalık alınmıyor, patates alınmıyor. Daha ne yapalım? Her şey bitti ya. Fakir fukara bak bu Ramazan'dır. Kimsenin evinde bir şey yok diyorsun. Akşam sahur, iftar açsın. O kadar ben bir şey demiyorum.
Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Daha devam etsin bizim halkımız. Daha oy vermeye devam etsin Erdoğan'a. Erdoğan kendi saraylarda yaşıyor. Biz soğan bile bulamıyoruz.
Çocuklara soğan aldırdım dün. 1 kilo yerine 3 tane zorla alabilmişler. Daha ne yapalım, ne diyelim yani. Emekli maaşımız yetmiyor. Yani diyecek bir şey bulamıyorum bu Türkiye'de. Gerçekten.
Soğanın kilosu 30 lira oldu. 30 lira bandında. Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim? Böyle devam ederse 60 liraya da çıkar.
Alabiliyor musun?
Ben alıyorum ama alamayanları düşünüyorum.
Soğanın kilosu 30 lira oldu. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Soğanın kilosu 30 lira oldu.
İyi olmuş. Ne yapayım? Vallahi billahi zaten her şey bile olmuş. Şimdi etten hele git etin şeyini şey et. Et 400 bin lira. Bir kıymanın kilosu 300 bin lira.
Soğanın kilosu 30-35 lira bandına çıktı. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bir soğanla ölçmeyelim be. Bir soğanla ölçmeyelim.
Neyle ölçelim?
He?
Neyle ölçelim?
Şu vatanımıza bir bakalım.
Nasıl iyi mi sizce ekonomi?
Evet, iyi.
Hangi alanlarda iyi?
Her yönde iyi. Bak millete bak, şu yemeğe içmeye bakın milletin. Çok güzel yiyorlar. Sıfır araba her yer. Bu gelip geçici bu soğan. Tamam mı? Ülkemiz iyi yolda. İnşallah 2023'te de kazandık mı daha da iyi olacak inşallah. Tamam mı? Ha, rahat olun siz de. Ha, rahat ol. Ben de rahatım. Herkes rahat zaten. Şurada bir %30 kesim var. Onlar memnun değil sadece. İnşallah onlar da memnun olacak yani.
Hayırlısı abi.